Merhaba canlar, nasılsınız? Ben geldim, Edebiyatın Yıldızı Hatice Hoca yine karşınızda bir soruyla. Şimdi dediniz ki hocam biraz da karma sorular çözün. Hemen ben de bir soru buldum. Güzel bir soru. Bu parçada hangisinin örneği yoktur diyor. Şimdi bakalım. Kişi zamiri. Gençler, kişi zamiri dediği nedir? Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Hemen bakıyorum. Bak şurada ne diyor? Benden diyor. Gördün mü? Ben kelimesi nerede olursa olsun zamir. Bak burada da var hatta. Bana kelimesi var. Bana kelimesi yine benden gelir. Unutma. Benden aslı benedir. Burada bir ne var? Ünlü değişimi var. Banaya dönüşmüştür. Bunu da hemen buraya notumuzu alalım. Devam ediyorum. Burada e, neyi bulduk şimdi? Kişi zamirini bulduk. Adana gitti. Soru sıfatı demiş. Soru sıfatları neyin önüne geliyordu? İsmin önüne geliyordu. Şimdi soru bildiren ifade şurada. Kaç insan derken gördün mü? Kaç kelimesi neye bağlı? İnsana bağlı. Evet, burada bir soru sıfatı var mıdır? Vardır. O zaman ben B'yi delemiş oldum. Belgisiz zamir arıyorum şimdi. Belgisiz zamire bakalım. Ee, burada başka kelimesini belgisiz zamir alabilir miyiz? Gençler, buradaki başka kelimesini alamayız. Den başka. Haleki ile birleşen başka kelimesi zamir değildir. Bu bir edattır. Hani bunu da e, vermiş olayım. Karşına gelebilir. Edat yok şıklarda. Belgisiz zamir. Heh, bak şimdi başka kelimesinin ek aldığını gördün mü? Ben size ne demiştim? Ek alanlar isim ya da zamirdir demiştim. Başka sıyla ek almış, gördün mü? Iyelik eki almış. Hatta burada da bir vasıta ekimiz var. Bu bir belgisiz zamirdir. C'de çıktı. Şimdi şık arasındayım. İşaret zamiri mi, işaret sıfatı mı? İşaret bildiren kelimelerde en çok kullandığımız bu, şu, o'dur. Şimdi bakıyorum, burası ifadesi var. Hemen ilk kelimemiz. Burası derken bu kelimesinin ek aldığını görüyor musun arkadaşım? Biz ne demiştik? Ek alanlar ya zamirdir ya isimdir. Burası kelimesi işaret zamiridir. Cevap ne çıktı? Edirne çıktı. İşaret sıfatı ek almaması gerekiyordu ve isme bağlı olması gerekiyordu. Buna dikkat edeceğiz. Umarım bir faydası olmuştur. Yorumlara bekliyorum. Başka hangi konulardan e, sorular çözeyim? Lütfen yorumlara e, yazalım gençler. Sizler de sayfama etkili olun lütfen. Hoşça kalın.